Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir bebek arabası kıyaslamasıyla <laughs> karşınızdayım. Ee, şimdi daha önceki bebek arabası videosunda bahsettiğim kızıma seyahat boy için aldığımız G B Pockit Plus modeliyle muadili Baby to Go Iris cep puset bebek arabasını kıyaslamak istiyorum şimdi sizlere. Şimdi ben bu modeli özellikle her zaman söylüyorum. Sadece seyahatler için kullanışlı buluyorum. Yani günlük kullanımda çok pratik bulmuyorum. Hep de zaten storylerimde de Instagram'da da diğer videomda da bahsetmiştim. Neden ikincisini alma gereği duydum? Benim iki tane daha bebeğim olacak yani. O yüzden bize bir seyahat boy bebek arabası daha lazımdı. Ben de bunu yine G B Pocket'tan yana değil de farklı bir muadilinden yana kullanmak istedim tercihimi. Hem de videoda çekerim. Kullandıktan sonra da tekrar yorumlarımı paylaşırım diye düşündüm. Ve bir de bir artısı daha var. Bu model tam yatmıyor. Ama bu model tam yatış pozisyonu var. Onları size şimdi göstermek istiyorum. Ve de hemen aralarındaki şeyleri, farkları göstermek istiyorum. Şöyle ölçeyim. Bunun en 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 kapalı hali bu şekilde. Bu şekilde de kapanıyor bu model. Yani arka tekerlekleri katlanıyor içe doğru. Katlaması hiç pratik değil. Zaten yine şimdi size göstereceğim. İkisinin de yine aynı şekilde hiç pratik değiller ama dediğim gibi seyahat için, özellikle uçakla seyahat edecekseniz gerçekten çok kurtarıcı, hafif, yer kaplamıyor ve hani valiz taşı, onu taşı, çocuğu taşı. Gerçekten o büyük bebek arabaları bilmiyorum. Ben zaten kullanışlı bulmuyorum travel sistemleri. Hani normal bebek arabası kabin boy almama rağmen bunları yine tercih ettim. Kullanacağımı düşünüyorum çünkü. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Bunun en kapalı hali şöyle otuz sekiz otuz dokuz santim. Bunun da en kapalı hali kırk yedi kırk sekiz santim. Bunun dediğim gibi arka şu tekerlekleri içe doğru katlanmadığı için, yani kırılmıyor. Bunda o kırıldığı için bir tık daha küçülüyor. Geri kalan enden yani aynı zaten. Çok aman aman bir farkı yok. Hemen şöyle tartmak istiyorum. Bundan başlayayım ama bakayım neresine takabilirim.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play
Devam edebiliriz.
Tamam. Şimdi ben bunları kendim tartamadığım için eşim tarttı. <laughs> Bu beş kırk beş elli civarı çıktı. Bu da beş elli beş altmış civarı çıktı aşağı yukarı. Yani ağırlıkları da aynı. Hani bu dünyanın işte en ufalabilen, en küçük bebek arabası olarak geçtiği için e, haklılar da en ufalabilenlerden birisi. Tabii ki yurt dışında belki daha fazla küçülenleri vardır ama en azından Türkiye'de en fazla küçülen model bu. Şimdi hemen açmak istiyorum.
Yani şey,
Vallahi olur. Bu şekilde. Bak arka tekerlekleri böyle katlanıyor. Onları düzeltmeniz gerekiyor. Bu şekilde. Evet, bu şekilde açıldı. Evet, bunu da aynı şekilde.
daha kolay.
Daha mı kolay açılıyor?
Yani tabii ama şey, yani şunu onun gibi katlasak bu şey hali, arka tekerler katlanmıyor şimdi.
Katlanmamış hali. Yani bunun normal hali gibi.
Evet.
Evet, bu şekilde. Evet, bu şekilde. Şimdi evet, ikisinin de açık hali bu şekilde. Gördünüz nasıl açıldığını, nasıl kapandığını. Ee, kapanması da yine ilk önce tabii ki kapatırken şu şuralarını katlamanız gerekiyor içine doğru ama katlasanız da yine katlarken arabayı yine böyle tekrar açıldığı da oluyor. Tekrar tekrar uğraş. Mesela bir keresinde tam uçağa gireceğiz. Kızım uyuyor. E, çıkardık, onu aldık kucağımıza. Eşim bir yandan katlamaya çalışıyor. E, çocuk da ağır. Taşıma veya elde başka bir kabin valizi, o bu şu varken zor oluyor. Pratik mi? Bence değil. Ama hafif mi? Kullanışlı mı? İşte hem artısı var hem eksisi var. Şimdi şöyle hemen göstermek istiyorum. Tente bu kadar. Tente bu kadar. Tabii ki bunun şeyi daha kullanışlı, böyle bu biraz takılıyor gibi. Ama fiyatlarını da en son söyleyeceğim. Yine sekiz teker ikisi de. Ondan sonracığıma alttaki e, şu sepeti, bu biraz bir tık daha kullanışlı bunun sepeti. Fren kısımlarını göstermek istiyorum hemen size. Şöyle.
Fren kısmı şun, buradan bu şekilde frenliyorsunuz. Bunu da aynı şekilde buradan açıp buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Bunun tek taraflı, tabii ben bunu frenleyememişim herhalde, kapatamamışım. Şu şekilde, evet, şu an kapandı. Bu şu an açık. Bunun ön tekerlekleri sabitlenebiliyor. Önde klipsleri var, gördüğünüz gibi beyaz klipsler var. Ama bu modelin ön tekerleklerinde herhangi bir klips yok. Sabitleme yok. Yani böyle üç yüz altmış derece dönüyor. Onun dışında hemen şöyle göstermek istiyorum. Evet, biraz tık tıklı. Bunun en açık hali bu değil mi? Evet. Tabii ben bunu yine kilitledim. Açayım dur. Bunun bu şekilde en yatar hali bu. Yani bilmiyorum. Benim kızım çok uyumayı seviyor. Hep söylüyorum yolculuklarda, orada burada vesaire. İlla ki uyumak istiyor. Uyku konusunda sevmedim ben. Şöyle şurada fermuarı var. Fermuarından kapatabiliyorsunuz. Şu an uğraşamayacağım. Bir de şurada şey var, şöyle yükseliyor. Yani en yükseldiği durum şu. Vallahi çok zor uğraşması. Hiç sevmiyorum bu iplileri. Sırf diğer bebek arabasını da böyle ipli almadım bu yüzden. Normalde kullanacağımız bebek arabasını. Şuradan da katlanıyor. Şurası böyle fermuarlanıyor. Bu oturur pozisyonu. Bunun da oturur pozisyonu en son bu, evet. Hemen göstermek istiyorum arkasını. Şu şekilde. Bunun fermuarları var buradan. Bu şekilde açılıyor. Aşağıya kadar. Ve şurada da bir fermuarı var yine. G B Pocket'ta olduğu gibi. Şu şekilde bayağı tam yatar pozisyona sahip oluyor. İkisini de şimdi tam yatar olarak göstereceğim. İpinden açıyorum. En sonuna kadar. Bu kadar. Yani kendiniz görün şu farkı <laughs> diyeyim. Yani evet, bu model belki daha kalitesi düşük, daha ucuz bir model ama tam yatar olması sebebiyle bile benim ekstra tercih edeceğim bir model. Hatta biz bunu alsak mı, almasak mı, alsak mı, almasak mı böyle bir, bir ay gittik geldik eşimle. Hatta satıcı <laughs> Gerçekten sinirlerim bozuluyor. Bize her defasında sarısını gönderdi. Biz mavi olarak aldık. Hepsi burada üzerinden almıştım ben. Aldım, ürün sarı geldi. Neyse değişime gönderdim. Değişim hakkımız var hepsi burada. Yani ürün yanlış geldiği için. Tekrar aynı paket bana aynı şekilde benim kendim paketlediğim şekilde geri geldi. Yine sarıyı gönderdi ve ben satıcıya soru sor kısmından sordum satıcı. Dedim ki niye ikide bir bana <laughs> sarıyı gönderiyorsunuz dedim. Yani dedi ki işte yoğunluktan kusura bakmayın, hani özür diledi. Ben dedim ki tekrar gönderiyorum, bakın doğuracağım az kaldı. <laughs> Beni uğraştırmayın dedim yani. Gerçekten nefes nefeseyim zaten, mikrofonu da taktığım için siz de bu nefeslerimi hep hissedeceksiniz. Ee, kızdım yani satıcıya. O yüzden satıcıyı hiç tavsiye <laughs> etmiyorum. Ama bebek arabası güzel. Kaça aldık biz bunu? altı sekiz yüz civarına aldık ve şu an bu model on bir on iki civarına satılıyor. Ben bunu dokuz iki yüz elliye mi almıştık? Kasım iki bin yirmi dörtün, iki bin yirmi dört müydü? Yok, biz iki bin yirmi üçte aldık bu ürünü. Kasım'da. Değil mi? Çünkü ge- gezdik.
Evet evet.
Fas'ta bununla gezdik değil mi? Fas'a bunu götürmüştük.
Nasıl şey Kıbrıs'a da.
Kıbrıs'a da yine Kasım'da yine. O zaman E- Ekim falan da aldığımızda büyük ihtimalle. Çünkü Kasım ara tatilinde Kıbrıs'a gittiğimizde bunu kullanmıştık. Şubat ara tatilinde de hayır iki bin yirmi dörtte aldık işte Samet. iki bin yirmi üç değil. Şu an iki bin yirmi beşteyiz. Ekim iki bin yirmi dörtte aldık.
Tamam.
Doğru. Doğru.
Hayır.
<laughs> Ekim iki bin yirmi dörtte aldık. Kasım'da Kıbrıs'a gittik. Aralık'ta zaten hamile <laughs> kaldım. <laughs> Ara tatilde de Fas'a gittik. Fas'ta da hamileydim Fas'ta gittiğimizde. Evet. iki bin yirmi beşte gittik. Şu an hala iki bin yirmi beşteyiz. <laughs> Henüz doğurmadım. Bu şekilde yani hani e, iki modelin de kendine göre eksisi artısı şeyi var. Evet, bunun bir de çantası var. Kendi çantası da şöyle geliyor. Yanında yağmurluğu vesaire gelmedi. Hani sadece çantasıyla geldi. Biz bu modelin neyini aldık? Temu'dan mı, AliExpress'ten mi ne?
Tente ve yağmur.
Tente ve yağmurluğunu kendi orijinal, yani kendi onun boyutuna göre olanı aldık. Orijinal olduğunu söyleyemeyeceğim tabii ki ama bu şekilde yani sorularınız varsa yazabilirsiniz.
Onun şeyi aşağı iniyor ya.
Ha, bu şu kısmı.
Diğerinde yok. Evet.
Şu.
Bu kadar. Evet.
Evet. Bu direkt katlanıyor değil mi? Yani onu demek istedim.
Evet, onun böyle bir şeyi
Evet.
Evet.
Lamin oyuncak olarak kullanıyordu onu.
Evet, bunu evde bebek arabası, <laughs> oyuncak bebek arabası niyetine oyuncak bebeklerini oturtup kullanıyordu yani. Ama dediğim gibi e, tabii ki belki kumaş kalitesi vesaire daha iyidir diyeceğim de burası da yumuşak. Bu da kendince yapmış yani adamlar, en azından bir muadil. Ben hiç böyle bir model olduğunu bilmiyordum. Bir senedir falan varmış, hatta birden belki daha fazla senedir vardı. Belki benim gibi bilmeyenler için, video arayanlar için çekmek istedim. Çünkü internette gerçekten çok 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 az videosunu gördüm. Bir iki böyle bebek ürünleri satan sayfanın işte reelinde gördüm. O da arattığım zaman, özel olarak arattığım zaman. YouTube'da da bir video mu, iki video mu ne vardı yani. Ve hani böyle çok bilinen ve sevilen bir, sevilen mi desem, <laughs> bilinen bir seyahat
Güzel yani işimizi görüyor.
işimizi görüyor ama hani tam yat, yatmaması mesela benim için eksi bir özellik. O da neden? Benim çocuğum için eksi bir özellik yani. Hani belki başkası benim çocuğum sadece oturuyor diyecek olabilir. Bir de bunun eski modelleri böyle sekiz teker değil, dört teker. Belki onlar daha kullanışlıydı bilmiyorum ama değiştirmişler G B Pocket'ları. Hatta görürsünüz bazı influencer'larda veya e, YouTube videolarında hep dört teker olarak gözüküyor. Bu şekilde sekiz teker değil. Onlar çok övüyor. Belki de ben sekiz teker olduğu için de beğenmiyor olabilirim ama yani iyi mi diyorsun? Ben kullanmıyorum. Kocam kullanıyor ama şimdi iki tane olunca <laughs> birisi mecbur <laughs> bana kalacak. Bilmiyorum. Bu şekilde deneyip göreceğiz. Tabii ki denedikten sonra fikirlerimi belirtirim. Instagram'da da, ee, YouTube'da da. Umarım inşallah Allah'ın izniyle o günleri görürüz. Benim anlatacaklarım bu kadar. İstiyorsan gel katlamalarını göstersen. Yani aşağı yukarı aynılar zaten. Ama alttan tekerleklerini evet yap.
Bunu yapayım mı?
Çevir böyle kameraya doğru. Evet. Bu açıdan pratik bulmuyorum ben. Ama tabii ki bu kadar küçülmesi avantaj mı? Kesinlikle avantaj. Bu böyle ters mi katlanıyor? Ana.
Hangisi daha pratik katlama olarak sence?
Bu daha kolay oldu.
Daha kolay değil mi? Evet.
Bu biraz yoruyor ama arka tekerlerini katlamasak hemen hemen aynı.
Yine aynı zaten uzunlukları da aynı olacak yani arka tekerleklerini katlamazsan aynı hızda olacak belki. Şöyle aşağı yukarı da aynı ağırlıktalar yani. Hani uygun fiyatlı bir muadil isteyen varsa düşünebilir bu şekilde. Ben linklerini bırakırım ikisinin de. Geri kalanında karar size ait. Görüşmek üzere.